Evet arkadaşlar, video çekimine devam ediyoruz. Ya e, Hintleri bitirdik ama çok değişik şeyler gördüm burada ben. Şu hakikaten e, ilginç.
Bizim
Şimdi ne var burada? Balık.
abi burada lepistes var, moli var, balık çeşitlerimiz var. Bak yavruları görüyorsun zaten içinde.
Ee, evet.
Biz bunları böyle çoğaltıyoruz. Damızlık şeyi.
Suda biraz yosunlanma var. Dokunmuyor demek hayvana.
Bu sudaki yosunla besleniyor bunlar.
Özellikleri o.
Temiz su bunları öldürüyor mesela ama e, böyle bu yosunla besleniyor bunlar.
Burada kaç tane vardır tahminen yani?
Şu an e, üç bin dört bin tane balık vardır içinde.
Ay maşallah.
Hatta belki de fazladır.
Bu, bu su bir motor falan yok.
Anaç olarak diyorum ben. Hiçbir şey yok.
Vay be. O zaman herkes yapar bu işi.
Hiçbir şey yok. Bunlar e, canlı doğurduğu için yumurta şeklinde değil, canlı doğumla ürüyor zaten bunlar.
Hmm. E, yavrular yemiyorlar mı büyükler? Ben daha önce bir tür besledim. Bende de akvaryum vardı.
<clears throat>
Ya affedersin, kışından çıkar çıkmaz öbürleri yiyordu.
Lepistesi şeydir onlar abi. E, ciklet balığıdır. Bak şimdi çıkarız eve, evdekileri de görürsün.
Hmm. Az önce güneşte çekilmişler.
Bak yavruları görüyor musun?
Az önce hep. Evet. Şurada
Orada da diğer şeyleri var. Burada gökkuşağı lepistesleri falan diyoruz biz. Değişik.
kamerada çıkması biraz zor da yine de şöyle bir tutuyorum.
Bak, kaçıyorlar gerçi. Yavruları var burada bak görünüyor.
Hmm. Evet evet, minik minik.
Ya bunları
Başka şurada güvercinler var. Şunlara da bakalım.
gel abi bakalım bunlara ya.
Vallahi helal olsun ya sen de.
<laughs> Gel gel gel.
Ama var ya, şu hayvanların hemen hepsini ben de besledim ha.
Silinlere falan da bakacağız. Bunlar bizim e, uçum kümesi.
Ay maşallah.
Genelde karışık çakal, dönek, e, oyun kuşu karışık bakıyoruz burada.
Burada da yine böyle şey var mı? Ee, horozlarda olduğu gibi bunların da yarışmaları falan oluyor ya böyle.
Ya genelde oyun kuşunda olur abi yarışma. Bak aşağıda bir tane küllü var görüyor musun?
Hmm.
E, ye, tabii tabii yedi soyu yarışmış bir kuş onun.
Hani böyle dereceli soylar olur ya.
Bir çift bıraktık zaten kendimize. Hani sürekli yavrularını yolluyoruz. Yavrulara derece alıyor bunları. Bak aşağıda.
Sana bir şey diyeyim, bu güvercinlerin çok meraklısı var ya. Hadi şey, heh, onu diyecektim.
Horozdan daha çok. Biliyorum horozdan daha çok.
Hint horozundan daha çok meraklısı var.
Burası bizim e, uçum kümesi diyeyim sana. Çakal makal var burada, dönek falan.
E, isimleri ne bunların? Şöyle kısaca bize söyler misin?
Ya abi şimdi tip diyorlar.
Merak.
Bu benekli olanlar tip diye geçiyor. Şunlar çakal. Çikolata olanlar. Şu aşağıdaki kafası beyaz olan kesmak baş duruyor ya, o dönek diyorlar. Bu çakal.
Hmm.
Bak burada oyun kuşunun yumurtlamış yavru şeyleri var, yumurtaları var aşağıda görüyor musun?
Ee, evet maşallah.
Dişisi orada, erkeği orada. Hani e, genelde çakal tip karışık burası.
Taklacı var mı burada?
Taklacı şu küllüler var işte oyun kuşu olarak.
Heh.
Çakallar da döner. Yani taklatır. Şu alakanatlar var ya.
Tamam. Benim beslediğim taklacıydı ya. Ama atmaca dalıyordu sürekli.
Seninkiler aynen şu aşağıdakilerdendir. Küllülerden.
Maşallah maşallah. Abi her şey var ya. Bir de şu, tar- şu tarafa bakalım.
Ya, ko kostüm de var. Ha, orada papağanlar var.
Arkadaşlar burada yok yok yani burası.
Bak büyük balıklar çıkmış yukarı.
Heh.
Bizi görünce kaçıyorlar hemen, refleks.
Kaçıyorlar abi.
Burada yok yok arkadaşlar ya. Ne ararsanız var. Şöyle ben de acele diyorum. Her zaman her zaman da bir acelem var ama. <laughs> Dar zamanda mı dünyaya geldik? Ne yaptık? Şöyle kısaca hızlıca gidelim. Şuradakilerden başlayalım.
Bunlar e, is, isimlerini söyleyeyim abi. Arkadaşlar da bilgili olsun.
Tabii tabii.
Kakarik papağan diye geçiyor bunlar. Çok hareketli, zeki kuşlardır. Bunlar e, yavrudan yetiştiğin zaman atıyorum topu alıyor, kutunun içine sokuyor, kutunun içinden çıkartıyor.
Hmm.
Diğer kutunun içine sokuyor.
Görmüştüm görmüştüm.
Onlardan hani akıllı hayvanlardır.
Maşallah.
Zaten diğerleri muhabbet kuşu yanında, hani muhabbet kuşuyla yaşarlar birebir.
He, barınabiliyorlar.
Uysal kuşlardır. Burada şarkıcı plaket bir geçer bunlar. Bunların sesleri çok güzel olur. Ee, ötüşü falan çok mükemmeldir bunun. Şarkıcı diye geçer zaten.
Hay maşallah.
Sultan Papağan zaten evrensel.
He.
Herkes, herkes bilir.
Bu bunu tanıyan yoktur sultanı.
Ee, türkü mürkü de söylüyor, konuşuyor bunlar alıştırdığın zaman.
Peki siz şimdi bunları e, baban ilgileniyor herhalde o daha çok.
Babam bakıyor, evet.
Mesela il dışına da aa, ötmeye başladı, ne güzel.
Yani onlar sesi güzeldir.
E, il dışına da gönderebiliyor musunuz?
Ya göndeririz abi, aynen, isteyen olursa göndeririz.
Hmm. Şimdi videolarda ben şeyi paylaşırım. E, senin Facebook profil bağlantını.
Aynen.
E, bunlardan da sahiplenmek isteyenler olursa iletişim, oradan iletişim kurarlar.
Yardımcı oluruz. Bunlar bizim damızlık takımlar zaten. Bunlar Pakistan. Bak şuradalar. Bunlar bizim anaç takımlar olduğu için.
Maşallah. Çok güzeller ya. Yaz kış buradalar diyorsun.
Yaz kış buradalar. Bir şey olmaz hani. Zaten kış tüyünü giyiyor hayvan. Aynı horoz gibi.
Arkadaşlar çok çeşit çok hakikaten. Burada Hint bülbülü mü var?
Aynen. Sok abi içeri şöyle görsünler.
Heh. Gel.
Biz buna bir çiftle başladık. Şu an dört çift var içeride.
Ben bunu çoğaltamadım ya nedense.
Daha da daha da yavruları olacak bakalım.
Ben üretemedim. Sorun nerede bilmiyordum. Bir defa denedim de.
Ya dişi erkekli mi? Erkekli dişi mi? Hani kesin dişi erkek olduğuna emin misin? Bazen bazen mesela bunların da cinsi var.
Öyle dediler. Yuvaya girip...
Zebra olanları var bunların.
He, evet.
Erkeklerine normalde benek olur bunlarda. Kanat altında. Zebralarında olmuyor benek bunların. Dişi dişiye benziyor ama erkek erkek oluyor.
Ee, ya yuvaya girip çıkıyorlardı ama.
İkisi de eşleşiyor. Erkek erkeğe de eşleşiyor bunlarda. Değişmiyor.
Vay vay vay. Şunlar, bunlar... Aa, ay maşallah ya.
Burada ispinozlar var. Ee,
Çekebiliyor muyum? Bilmiyorum ki şöyle. Ya şunlar da ayrı bir güzellik ha. Arkadaşlar bilmiyorum görüyor musunuz? E yani bunları da sonuçta açamayız. Kaçırırsak gider hayvanlar.
bunlar golden fish diye geçiyor abi. Gökkuşağı ispinozu.
Ay maşallah şu güzelliğe bakar mısın? Allah nazardan esirgesin. Arkadaşlar şimdi videolarda belki dikkatini çekmiştir. Ya sürekli maşallah maşallah diyor. Yani nazara gelmesin diye ben eksik etmiyorum maşallah. Hep emek bunlar. Şurada bir grup var.
Bunlar da genç, o iki tane yavru Hint yavrusunu da verdik buna. Bu <laughs> büyütecek onu.
He.
Bunlar da yine.
Bunlar yeni çıktı.
Her her ay şeye devam ediyorsun o zaman.
Ben elimden gelince çıkartıyorum abi şeyi, yavruyu.
Ay seçmiyor musun?
Ay seçmem. Yeri sıcak olsun büyür zaten.
Şunlar, bunlar küçük küçük bıldırcınlar.
Bunlar Çin bıldırcını abi. Bunlar yumurtası normal bıldırcın kadar yumurtası oluyor bunların. İstersen göstereyim sana.
Kaçmasınlar.
Yok, bunlar bir yere gidemez.
Şuna bak ya. Ama boyutuna göre nasıl yumurtası var ha.
Göstereceğim abi şimdi.
Hele minnacıklar. Ay maşallah.
Görüyor musun abi yumurtayı?
Kendine göre çok büyük.
Evet. Kendine ama yarısı kadar yumurta.
Vallahi öyle yani, ben ona şaşırdım. Şuna bak minnacık. La bunlar muhabbet kuşu kadar bir şey.
<laughs> Bunlar bizim damızlıklar.
<laughs> Abi.
Babam bazen böyle çoğaltıyor yumurtaları, kuluçkacılara veriyor. Şimdi Düzce'de çok yok bunlardan, biliyor musun?
Hmm. Bunu ben ilk defa gördüm. Yani yakından daha doğrusu.
Ha. Bunlar bu kadar büyür. Ben e, İsveç tavuğunun altına koydu bunlardan. İsveç tavuğu çıkartıyor mesela, hafif ya.
Ha, kırmıyor.
Yani kırmıyor. Biz çıkartmıştık. Tavuk büyütmüştü yavruları. Sonra hep bitti.
Şurada da şurada da bir kral var ha. Ama kaçtılar bunlar göz önünde. Bir değil, bu birçok hayvan var orada.
Orada abi var. Kakariki var. Rosella var. Orası karışık.
Takabildin mi?
Orayı takacağım.
Sıkıntı olmasın. Ama bizden kaçtı bunlar ya görsel olarak. Arkaya saklandılar. Heh, şu şu şu. Bu neydi?
Bunlar Rosella papağan diye geçiyor abi. Trabzonsporlu.
Heh, bunun görseli çok güzel.
Bunların bir diğer renk çeşitleri de evde var. Şimdi onlara da bakarız balkonda.
Hmm, maşallah maşallah. Şunu da çekelim, ezan okunuyor, bir ara veririz. Burada cennetler var.
Burada Cennet, Sevda, Forpus karışık abi bunlar. Salma sistemi. Hepsinden var.
Ay maşallah. Türler arası çiftleşme oluyor mu? Yavru oluyor mu?
Oluyor abi. Yavru da oluyor. Sıkıntı olmuyor.
Ha, sonuçta papağan yani.
Tabii Cennet Sevda ile çiftleşiyor. Sevda Cennet'le çıkıyor yumurtaları. Sıkıntı olmaz. Onlar yan yana geldiler.
Şey olmuyor mu? Tür olarak türün kalitesini falan etkilemiyor mu?
Yok, etkilemez. Yani Forpus mesela yanındaki.
Evet.
Sevda ile eşleşiyor mesela.
Ay maşallah ya.
E, yalnız kalınca zaten buluyorlar birbirlerini.
Yani. Evet, ezan okunuyor. Bir ara verelim arkadaşlar. Devam edeceğiz. Bu da buraya gelmiş. Oo.
Onlar ikisi eşler.
Maşallah. Hepsine maşallah. Gerçekten çok güzel.
Tamam.
Evet arkadaşlar. E, bu bölümün başlığını da buldum. Burası adeta bir hayvanat bahçesi. Abartmış olmuyorum. Gerçekten de böyle. Şimdi e, ördekler var. Bunlar Amerikan fısfıs ördekleri mi?
Amerikan abi, değişik rengi de var orada bak. E, Grey diye geçiyor. İki çeşidi var bir de onların.
Az önce arkadaşlar sabah şey vardı. Sabah dedim on birde geldim de. E, yavruları da vardı peşinde.
Ha, onlar oradalar.
Ee, kazlarımız da var. Maşallah. Heh. Ay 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 ay. Şey, beraber, beraber gidelim beraber.
A, a, armut diyorlar baksana.
Gölge çıkmaz da gölge şey çıkar. Şuraya geçeyim az. Bu da başka şey de var ya. Farklı cinsler de var.
Yaban ördek e,
Ay maşallah ya.
her cinsinden var abi.
Buradan ee, Ensar'a da selamlarımı iletirim. Ee, benim takipçilerden, sıkı takipçilerden. O da çok meraklı. Bir iki Hint besliyor, ördek mördek de besliyor. Oo, kazlar geldi. Şu tüy...
Kıvırcık diye geçiyor abi.
Heh.
Ha, kıvırcık hem ayrıca tepelik bak. Tepe de var kafada. Hem
Şunlar Çin kazı değil mi şu arkadakiler? Ama ama çok irileşmiş sizinkiler ha maşallah.
Çin kazı. Normalde tepe olur onun, böyle boynuzu olur önünde. Bu daha genç olduğu için daha sürmedi. Bir
Bunlardan yavru al, almadınız mı? Büyüdü de.
abi bunlar on yedi taneydi. Ee, sattık hep.
Heh.
Damızlığa verdik. üç tane bıraktık kendimize.
Aynen aynen.
Zaten üç taneden biz yapıyoruz yirmi yirmi beş tane bunu.
Bunlar bu kaç kilo gelir ya? Bu dört kilo gelir bu en az. Hani temizlenmiş mi?
altı kilo geliyor. Biz mısır temizlenmiş. Mısır veriyoruz ya bir de biz. Yağlı oluyor bunlar. altı altı buçuk kilo geldiğini yani ben tarttım kendim.
Mükemmel ya. Şey temizlenmiş olarak mı tar?
Temizlenmiş olarak.
Vallahi süper. Hakikaten süper. Ben en fazla dört buçuk kilo geldi benim kesim.
Geliyor. Yo, yo, bu abi iyi bakarsan gelir.
Oo bak şu arkadaki ne küçüğü?
Hangisi? O yabani ördek. Ee, değişik renkleri var bizde onların. Minyat, minyat, minyatür diye geçiyor.
Arkadaşlar az önce hep bir aradalardı. Heh.
Onlar arkadadır. Gel abi geçelim o tarafa. Ha buradalar bak.
Hadi. Ha, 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 şurada şurada. Minnacıklar ya.
Bunlar ben çıkartayım bunları da.
Dur bakalım arabanın altına girebiliyor muyum? Evet, çekim için her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Çıkın bakalım. Ay maşallah. Şunlara bak, şunlara şunlara. Bu ne güzellik böyle ya.
İşte.
Çok farklı renkleri var.
Yabaninin her rengi var. Orijinal rengi şu kahverengidir.
Bunlar bunlar et olmaz. Şu amaçlı herhalde biraz.
Süs amaçlı. Bir de bunlar gü gü güvercin gibi uçar bunlar.
He. He görmüştüm.
Esir abi.
Şeyde var bu Caner'de. Ee, o da bir değerli arkadaşımdır. Onlar on, onun var böyle. Bir kalkıyordu kuş gibi uç, uçuyordu ya.
Bun bunlar da aynı. Uçar güvercin gibi yerine konar.
Daha var mı o tarafta? Şuraya geçelim mi? Şurada sülün.
Gel abi o şeylere bakalım.
Arkadaşlar bir yandan hepsini göstermek istiyorum size. Bir yandan ee, bir an önce de gideyim diyorum. Şimdi başka yerde söz verdik. Az önce aradılar. Böyle gidiyoruz işte. Hızlı hızlı. Allah razı olsun yani. Hakikaten geldik, burada kahvaltımızı da yaptık. Hakkını helal et.
Helal olsun abi demek. Öyle
Çayımızı içtik.
öyle merak ettiğin bir şey varsa her türlü yardımcı olurum abi sana, sıkıntı yok.
Allah razı olsun.
Beğendiğin bir şey varsa al git.
Teşekkür ediyorum.
Ha, bak burada sürünler mülünler de var. Ha devamı buradaymış bak ördek.
Allah razı olsun. Yani <coughs> <coughs> Ha, bunu söylemen yeterli ya. Allah razı olsun.
Sıkıntı yok abi.
Valla ben zaten öyle bir şey oldu ki yani e, nasıl gidecek hediyeler onu da bilmiyorum.
Ne demek. Olsun.
E, Allah razı olsun. Vermiş de beraber. Ay maşallah. Aa, sen ispenç ispenç.
Her şey var abi bizde. Zibrit, ispenç.
Ya iyi baş ediyorsunuz ha bu kadar hayvanla.
Burası karışık.
Telin arasından. Bende bir ispenç horoz vardı. Ya kocaman köy horozları nasıl dövüyordu ya.
<laughs> Döver. İnatçı oluyor bunlar.
Acayip bir yerden, tamam mı? Orada bir yerden kırmızı bir horoz aldım.
Bunlar inatçı oluyor.
Damızlık yapayım dedim. Horozu getirdim. Abi bacak kadar ispenç horoz. Mahvetti hayvanı.
Bir tane vardı benim, Hintleri bozuyor diyeceğim. En son boynunu kırdı. Benim horozun biri vurdu da.
Yani o kaçınılmaz.
<laughs> O gitti.
Ama Hintlere de kafa tutuyorlar ha.
Tutuyorlar. Değişik oluyorlar.
Bunlardaki cesaret bir başka bir şey ya.
İnatçı oluyor bir daha bunlar. Hani şey olmuyor. Bak Serama da var işlerinde mesela.
He he, küçük bir tane.
Ha, zibrit var. Altın zibrit.
Bunların da büyükleri küçükleri var. Ee, sen ne?
Bunlar sıfır boy abi.
Heh.
Yani anaçlar bunlar bak mesela.
Sendekiler daha küçük minyatürler bunlar.
Ha. Şu ilerideki siyah olan o gümüş zibrit.
Şu, şu ne? Ay maşallah.
Aha.
Şunun güzelliğine bakar mısın ya?
O gümüş zibrit.
Valla ben kendimi meraklı diyorum ama hakikaten siz aile boyu tam hastasısınız bu işin ha.
Biz abi hassasıyız.
<laughs> Yani arkadaşlar sadece Hint değil.
Aynen öyle.
Ne arasam var burada ya?
Ben çıkartayım onları arkadan, sen onlara bak oradan.
Tamam, telden mi? Şunun güzelliğine bakar mısın? Yani bunlardan sahiplenmek isteyenler olursa he, iletişim kurarlar sizinle.
Yardımcı oluruz abi, sıkıntı yok. Aynen öyle.
Çünkü her grubun bir farklı bir meraklısı var. Süs grubu da ayrı yani. Bunlar şimdi bu tarafa mı yönelecek?
Onları çıkartacağım ama
Pek çıkacak gibi değiller ya. Çok da zorlamayalım ya, olsun.
sıcaktan atmışlar kendilerini içeri de.
Vallahi haklılar. Biz bile gölgeye kaçıyoruz. Ha şu tarafa geldiler çoğu. Şuradan biraz daha telden ee, olabildiğince çekim yapabiliriz.
İstersen içeri gir abi.
Maşallah maşallah.
Girebilirsin. Gel buradan girelim içeri.
Hakikaten niye uğraştık ki? Yalnız var ya, benim bu kümeslerde çok kıyafetlerim heba oldu ya.
Vallahi şimdi
Senin de başına geldi mi bu iş?
abi geldi. Bizim de geldi.
Ne yeni montları harcadım ben bu.
Bizim de geldi.
Şimdi Allah'tan montumuz yok da.
Sen dur orada.
Ay maşallah. Çok güzeller ya. Sürüsüne bereket. Ha şu da farklı. Bunun sakalı mı var? Ne?
O sakallı abi, evet. Gülü bitti o normalde.
Boynu böyle bir kıvırcık kıvırcık.
Hı hı.
Burada ayrı bir grup var.
Mesela orijinal ispenç rengi budur. Beş parmak, beş tırnak.
Ya şu ziplipler de var ya. Güvercin gibi ha. Kafeste beslenir bunlar. Küçük bir kafeste.
Ya bakan da vardı abi. Yani doğası yeri gezecek bu hayvan ya.
Yok hani şey olarak diyorum. Tabii ki de. Hani beslesem beslenecek kadar küçükler yani.
Aynen öyle.
Ama şunun güzelliğine bak. Gel kızım gel. Gel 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 gel. Ay maşallah. Aslında var ya, siz buraya şey yapacaksınız ha. Hani e, hobi amaçlı böyle çiftlikler oluyor. Ücret karşılığı gelip çocuklar geziyor. <laughs>
Ya zaten isteyen geliyor geziyor abi. Sıkıntı olmuyor bizim için.
Yani.
Evde olursak müsaitsek gösteriyoruz.
Maşallah hepsine.
Genelde komşularımızın çocukları falan geliyor meraklı böyle şeylere.
Abi çocuklar çıkmaz ki buradan. Şu şunlar zaten tam böyle seyretmelik yani.
Aynen öyle.
kırk bin kere maşallah diyorum. Şurada başka keçi meçi de vardı. Onları da çekelim.
Sürünler falan var abi orada, keklikler.
Oo sülünler.
Onlar.
Burada da balık var mı şu anda?
Orada yok, orası ördeklerin havuzu.
Hmm.
Orada balık oldu mu yiyorlar abi şeyler.
Ördekler mi?
Ördekler acımaz. Sen ee, ben onları kovayım abi bu tarafa.
Bunu buradan. Burada çek.
Onlara gölge atmıştır kendine.
He, ama çekebiliyoruz. Şunun rengi ne güzel ya. Bak keklik de var.
Gelmişlerdir o tarafa.
Oo.
Gümüş sülün, altuni, sarı sülün hepsinden var abi burada. Şey olarak. Kafkas.
İyi baş ediyorsunuz ya. Yani bu kadar hayvana bakmak, bu kadar farklı türe bakmak. Oo arkadaşlar şurada.
Yakınlaştır abi istiyorsan bak öyle.
Şuraya bakın şuraya.
Bunlar keklik. E, karışık yaşıyorlar zaten.
Maşallah. Heh, şu yaklaştı. Şu beyaz olan neydi adı? Gümüş sülün mü bu?
O gümüş sülün abi, evet.
Çok mükemmel bir görüntüsü var ya.
Daha tüydeler. Tüyden sonra daha da güzel oluyorlar.
Beyaz hakikaten gözleri falan. Şu e, beyaz keklik var orada bir tane.
Ha, beyaz süt beyaz var bir tane.
Dişi mi o?
Beyaz keklik mi?
Evet.
Erkek abi o.
Erkek mi? Biraz yorgun duruyor. Çok mu <laughs> yorgun?
O normalde beş tavukları vardı. Tokat tavukları içeride.
Onlarla mı kapışıyordu?
Erkeğiyle belki de yarım saate yakın kapıştılar orada.
Heh, yıp
O biraz ezdi onu.
yıpranmış belli yani. Müsabakadan çık, <laughs> ağır müsabakadan çıkmış gibi. Şu niye tek? Bunlar kavga mı ediyor?
O gümüşleri <laughs> dövüyor abi. O yüzden onu ayırdık.
<coughs> Bu ne?
Bu Kafkas sülünü abi bu.
Bunun şeyi ne?
Bunlar Kafkas sülüne geçiyor. Hani avcılar falan vurmaya gidiyor ya bunları.
Hmm.
Av hayvanına geçiyor bunlar da.
Bu tek mi? Bunun dişisi yok mu?
Yok, e, e, dişileri içeride. Bu ayırdık bunu biraz e, diğer gümüşler tüyün düşsün diye. Yoksa bu giriyor onları yoluyor birden binmek için.
He.
Beyazlar var ya büyükler içeridekiler.
Evet evet.
Bu biraz psikopat.
Yıpratmasın diyorsunuz ha.
Arada bir yana dişi atıyoruz bunun yorgunluğunu alıyor da. Yoksa tehlikeli bu.
Yanına bir tek dişi alsan artık mahvedecek diyorsun ha.
<laughs> Tek attığı zaman mahvediyor. <laughs> Aynen öyle.
Çiftleşeceğim diye.
Vallahi süper ya. Yani hayvanlar hakikaten. Ya bak bak bir tane daha ördek gelmiş. Bu da aynı o şeylerden değil mi? Yabani.
Yabanilerden abi, evet.
Yabanilerden.
Menekşe diye geçiyor. O mesela bizim e, ilk yaban ördeklerinden biri. beş yaşında mı ne o dişi?
Uçup gitmiyorlar değil mi? Güvercin gibi.
Gitmez.
Geri, geri geliyor yine.
Gitmez. Aynen öyle, gitmez.
Burada da
Burada benim Hintler var. Aa, arkadaki beyaz horozumun annesi. Bak bu dediğim tavuk sana bu.
hmm.
O içeride dışarıdaki silme horozun annesi bu beyaz yavrunun.
Maşallah.
Bundan alıyorum yani o yavruları. Buna nasıl horoz vursan vur. Deli gibi bak. Deli gibi yavru alıyorsun. İstersen hani kalitesi olsun. Azman olsun.
Katıyor yani, üstüne katıyor diyorsun ha.
Hint atıyor abi, sana öyle söyleyeyim.
Bu keçiler ne keçisi? Yani cinsi ne?
Bunlar süt keçisi. Sanem diye geçiyor bunlar.
He, tam tahmin ettim biliyor musun?
Sa ha, Sanem keçisi abi bunlar.
Yani.
Ee, ortalama iki kilo, iki buçuk kilo süt alıyor. Bir tane bir tanesine girelim.
Şuraya girelim mi? Açması kolaysa. Hayvanları da yakından gösterelim ya. Bunları siz kendiniz mi sağıyorsunuz? Ha bak burada da bir tavuk var.
Ha, var.
Bu hangi tavuk bu?
Bu e, bir tane kör bir horoz gösterdim sana. Dedim ya e, beraberlik yaptı.
Hmm.
Onun öz kızı bu. Ferik de o, e, anaç tavuk değil.
He, çok kale, şey, kalemli bir hayvanmış. Şöyle şunlara bakalım yakından. Maşallah ha, güzel şeye girdi, kadraja girdi. Bunları nasıl yapıyorsunuz? Siz mi sağıyorsunuz bunları?
Tutuyoruz abi, sağıyoruz tek tek.
Ha, zaten iki üç tane.
Aynen öyle. Şey e, fazla var.
E çoğaldı mı ne yapacaksın buraya?
beş tane mi ne?
Oo, orada da var ha. Arkadaşlar tam tam hayvanat bahçesi burası. Abi erkeklere bize <laughs> ne derler? Şey yapmaz değil mi?
Bunlar hepsi dişi abi.
Dişi mi?
He. Bunları sağıyoruz. Erkek bir tek şu küçük var önündeki.
He. Aa, şunu ben sanki şu, aa, şu erkek gibi tipi vardı mı?
Dişi abi, o da dişi.
Tam dişi. Erkek yok öyle mi?
Sabah erkek şu var abi, önündeki küçük var ya.
Ha bir.
<laughs> Tohumluk onu bıraktık bu sene.
Ha. Allah Allah. Genelde hayvanlarda daha böyle irileri tercih etmiyorlar mı erkeklerde?
Kestik abi kurbanda erkeklerini. Normalde bunlar yirmi beş taneydi.
Hmm.
beş tane bıraktık.
Lan nasıl erkeksin sen?
Ya öyle.
Yetiyor mu bu dişilere bu?
Bu kurban olmadığı için bu seneye kurban.
Ha bu küçük mü? Ondan mı böyle?
Küçük, o yüzden daha ufak.
Ben de diyorum nasıl dişiden küçük erkek oluyor diyorum ya.
Zaten şu an e, dişiler şeye gelmez e, yavrulamaya. Belli bir zamanı var bunların yavrulama için. O zamana kadar zaten bu yetişmiş olur.
E, eti nasıl oluyor bunların? İlla ki.
Koyunun eti kokar abi ama keçinin eti kokmaz hani. Keçi daha çok tercih ediyor.
Öyle mi?
Çünkü keçi dağda bayırda en taze otu yediği için koyun merada geziyor.
Ya ben e, Erzurum'da o zaman dedemin arıları vardı babamın. Gidiyorduk, keçiler böyle kalkıyordu iki ayak üstüne, tüm söğüt dalları ne varsa filizleri yiyorlardı.
Hep en tazesine ulaşmayı dener.
Heh.
Hep en tazesini yer.
Aynen öyleydi. Sütlerini ne yapıyorsunuz bunların? Bu da bayağı
Aktarlara satıyoruz. Normal isteyene satıyoruz abi sütlerini.
keçi sütü çok yara işte.
Aha, çok yara işte atıyorum. E, tabii anne sütüyle eşler.
Normal piyasa değeri de yüksek herhalde inek sütüne göre.
Şeyi var, müştericisi var hazır şey, müşterisi.
Tabii tabii her, her sabah gelip alırlar.
Maşallah.
Şimdi iki kilo veriyor mesela bu. bir kilo bir buçuk kilo veren de var.
Normal keçiler normal keçiler ne kadar verir o zaman?
Ya abi normal keçi e, bir de doğumuna göre değişiyor. Mesela bu üç yaşında sütü tam geldi. Mesela bir yaşında olsa yarım kilo verir.
Hmm.
Yani yaşı ilerledikçe keçinin sütü artar.
Ha, onu bilmiyorum.
Bunu her çoban söylemez ama keçinin aslında yaşlısı daha makbuldür. Hani gencinden çok. iki yaştan itibaren alacaksın keçiyi. Yani üç sene, üç sene rahat sağarsın.
Maşallah ya.
Şey değilse damızlığı. Bazı keçide et göğsü olur. Hani göğsüne baktığı zaman çok sütlü gibi durur ama yarım kilo süt çıkmaz. Yani bazısında da beyazlar var mesela orada. Beyazlar var ya. Ufacık göğsü var ama bir buçuk kilo süt alırsın. Göğsünde hani. Yanıltır hayvan seni.
Hmm, maşallah maşallah, ben hepsine kırk bin kere maşallah diyorum.
Bu, bunlar böyle.
Çok teşekkür ediyorum.
Öyle abi.
Ee, kaçacak mı dışarı?
Bu o şeyin annesiydi.
Ben beyazın.
Gösterdim mesela, yakalayamadım.
Evet evet. Beyaz zaten çektik ya başta. Ben çok teşekkür ediyorum her şey için. Sağ olasın.
Sıkıntı yok abi. Her zaman beklerim.
Aslında arkadaşlar yani sohbete muhabbete doyum olmuyor. Ee, hani akşama kadar konuşsak konuşuruz.
Aynen öyle. <laughs> Konuşuruz.
Ee, ama bekleyen arkadaşlar var. İnşallah ben bu e, videoları böyle bölüm bölüm e, payla paylaşacağım.
Sıkıntı yok abi. Paylaş kafana göre.
Her her şey için teşekkür ediyorum.
Beklerim her zaman. Bir şey lazım olursa da gel. Sıkıntı yok, ayarlarız.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Hayvan hayvan çok. Hepsinden var.
Sağ olasın. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Eyvallah abi.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Güzel videoların devamı gelecek. Bizi izlemeye takip et, e, bizi izlemeye devam edin. <laughs>